Vallahi bravo, tebrik ediyorum. Bayağı zorluydu. Boyu geçen yerler var. Yüzmek zorunda kaldığımız noktalar oldu. Şu an kanyonun sonundayız. Yaklaşık 3 saatlik bir çalışmaydı. Biz memnun kaldık.
Keyif aldın mı?
Yorucu ama çok güzeldi. Keyif aldım.
Adrenalin dolu.
Evet.
Sen?
Çok güzeldi ama herkesin yapabileceği bir şey değil, aktivite değil.
Aktivite değil.
Evet.
Çünkü yorucu ve tehlikeli.
Cesaret istiyor.
Evet.
Evet.
Dinamiklik istiyor.
İsmail abi gibi yanınızda <laughs> güvenilir bir ekip.
Adrenalin dolu.